Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben Leke, yepyeni bir Little Nightmares 2 bölümüyle karşınızdayım. En son bizi öldürmeye çalışan adamı yok ettik ya da yok ettiğimizi düşünüyoruz. Şimdi de arkadaşımızı kurtarmaya gidiyoruz. Bakalım neler göreceğiz. Bir de en son kapıya doğru yürümüştük. Televizyonda gördüğümüz kapıya doğru. Şimdi de oradayız. Hemen girelim. Ben burayı birazcık oynadım. Şöyle söyleyeyim. Kayıt almayı unutmuşum. Bir iki dakikalık oynamış olabilirim kayıtsız. O yüzden tekrar çekiyorum. Belirli bir yere kadar gideceğim. Ondan sonrasını ben de bilmiyorum. Buradaki olay mor kapılardan gelen müzik sesine doğru gitmek. Onu da işte o zaman çözmüştüm. Kayıttayım sanıp birkaç dakika oynamışım ama kayıtta değilmişim. O yüzden tekrar çekiyorum biraz burayı. Tamam, şimdi kapıdan girdikten sonrasını bilmiyorum. Buraya kadar oynadım. Sonra da bir baktım lan kayıtta değilmişim. Tamam. Şimdi aynı şekilde devam edeceğiz galiba. Şuradan ses geliyor. Buradan geliyor. İt. İtilmiyor. Çekelim. Çekilmiyor. Kapıyla şu kapı aynı gibi sanki. İt bakayım. Aynen. Az daha iteyim tam açılsın. Yanlışlıkla girmeyeyim bir de oraya. Buradan ses gelmiyor şimdi. Yanlış girmiş olmayalım. Buradan gelmiyor. Buradan gelmiyor. Tamam, buradan geliyor. Hop, bir merdiven daha. Yukarı doğru çıkıyoruz. Bakalım nereye kadar çıkacağız. Müzik burada. Şimdi. Burada mı? Yok, değil. Şurada mı? Değil. O zaman karşıya zıplayalım. Zıplanmıyormuş ki burada tahta var. Biz onu itmemişiz. Bu tahtayı itmemiz lazım oradaki kapılardan ses gelmediği için. Büyük ihtimalle bu taraftaki kapılarda o ses. Bunu itelim.
Heh. Tamam. Şimdi buradan geliyor zaten. Bunda yoktu. Bunda yoktu. Belki değişmiştir kapı. Yok, değişmemiş. Hangisinde? Aha, solda. Hemen girelim. Bunda yok. Aha, bunda. Girdim. Tekrar yukarı çıkıyoruz. Çıkalım bakalım nereye kadar. Koş. Heh. Ne oldu? Değişik bir ses geliyor. Gene bir canavarla mı karşılaşacağız acaba? Kutu mu? Aa! Lan! Bizim arkadaşa ne yapmış bu? Ne yaptın lan benim arkadaşıma? Canavarlaştırmış. Lan oğlum ya. Bir şey yapıyor mu? Bize yapmıyor. Kutuyu versene kutuyu. Galiba. Ha. Gel. Gel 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 gel. Aha, arkasında balyoz var. Tamam. Ne yaptı lan o adam sana? Nasıl düzelteceğiz acaba? Ne oldu lan? İtti beni bu. Vuramadım. Aha. Aha. Kesin kutuyu koruyordu. Bize sinirlenmiş olabilir kutuyu kırdık diye. Ben koşayım da şuradan. Yol belliyken. Evet, galiba biraz sinirlenmiş gibi. Biraz sinirlenmiş gibi görünüyor. Ne oldu lan daha demin? Beynim yandı ama geçtim bir şekilde oraya. Hop. Hayır, hayır, giremedim. Heh. Görmedi, okey. Canavarlaştırmış ya. Okey. Gitsem mi gitmesem mi? Hala sesi var. Ha, gidiyor. Aha da gitti. Balta var. Zaten kırılacak yer de belli. Hemen şurayı kıralım. Sanki bir oyunun sonuna doğru yaklaşmışız gibi ya.
Aha. Lan lan lan. Of. Daha deminki gibi Q'ya basıp çekeceğiz sandım, öyle değilmiş. Vur. Allah, vuramadım. Ense köküme vurdu o benim. <laughs> Ben ona vuramadım, o benim ense köküme vurdu ama. Bir kere daha vurduk. Elindeki kutuya. Müzik kutusuna. Yine değişik bir ortamdayız. Sağda kapı gibi bir şey var, evet. Üstünde de balta var. Çok karanlık. Belki size görünmüyor. He, geldi. Karanlıklığı gitti. Çat. Aha, gene geldik. Direkt saldırmazsın herhalde. Oo. Okey, okey. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Herhalde kapılar var. Işınlanacağız. Işınlanacağız. Niye öldüm ben, ışınlanamadım. <laughs> Kapıdan ışınlanamadım. Dur lan manyak. Lan dur lan. Sakin ol. Bir geleyim. Oo, zor. Bölüm bu zor. Bu bölüm zor. Yamuk yumuk cümle kurmaya başladık. Yoruldum galiba. <laughs> Yaşın. Bana vurma. Lan elinin ucu değdi diye öldüm. Dur bir dakika, olayı çözdüm. Şimdi şöyle yapacağız. Buradan buraya geleceğiz. Hey diyeceğiz. Buradan geri gideceğiz. Burada hey diyeceğiz. O ona gidecek. Biz de buna vuracağız. Aynen öyle. Aynen öyle. Tekrar başka bir yerdeyiz. Şöyle bakayım, kapı mapı bir şey var mı? Bu kez yok. Bu kez kontrol de bende değil.
Nereye gideceğiz ki? Aha, bulduk galiba kapı. Balta. Yine aynı şekil galiba, aynısını yapacağız. Oğlum gitgide ortam da değişiyor he. Baltam nerede lan? Ben baltayı nasıl alacağım kanka oradan? Ben oradan baltayı nasıl alabilirim ki? Bir tek şey var. Buradan böyle yapacağız. Buradan böyle yapacağız. Galiba öldük ya. Baltaya kadar geldim. Baltaya kadar geldim. Baltaya kadar geldim. Güzel. Yanlış tarafta hey dedim. Yanlış tarafta hey dedim. Diğer tarafta diyecektim. Burayı nasıl geçeceğiz ya? <laughs> Bir dakika. Ne yapacağız ya? Buradan direkt <laughs> Şimdi aklıma geldi. Şimdi aklıma geldi. Direkt tırmanabiliyormuşuz oraya zaten. Şimdi elimizdekiyle tırmanamayacağız.
Vur. Vuramadım, vuramadım, vuramadım. Hayır. Zor bölüm he. Tırman. Al şunu. Bunu saymayalım. Tırmanamadım. Niye öldüm ya? Geçebilseydim bu arada alacaktık galiba eli. Vallahi vurdum. Vallahi vurdum. Vallahi vurdum. Dın dın. Şuradan hızlıca baltayı almam lazım. Allah! Okey. Suyla bir kerelik sersemletebiliyoruz galiba. O zaman şöyle yapacağız. İlk önce baltayı çıkartalım. Ya nasıl? Vur şuna. He ya. Aha. Müzik kutusu çatladı. Bir daha vurduk. Düzeldi lan bizim karakter. Canavarlığı gitti. Düzeldi. Ne oldu? Aha, yıkılıyor.
Koş lan koş. Aa, o ne lan öyle? Değişik bir et yığını geliyor arkamızdan ha. Öldüm galiba. Yok, ölmemişim, iyi. Tırman. Hadi. Koş. Lan koş. Aha atladı. E biz şimdi elini uzatacak gene. Her zamanki gibi. Zıpla. Aynen öyle. Aynen öyle. Çek lan artık hadi. Aa. Niye? Lan. Hani arkadaştık? Hani sen beni ben seni kurtarıyordum. 3 kere kurtardım seni. 3 kere. Yok ya. Görüyor musun? Elimizi bıraktı. Aa, oyun devam mı ediyor? Et yığınının içine düşmüşüz. Ha, yürüyeceğim mi? Tamam. Gidelim. Sağa doğru koşturuyorum bakalım nereye kadar gideceğiz. Ulan 3 kere hayatını kurtardım. Hadi sen de benimkini bir kere iki kere kurtarmışsındır. Elini bırakmak ne ya? Tam dedim oyun bitti herhalde, güzel son. Elimizi bıraktı. Bu ne? Buna mı çıkacağız? Çıktım. Gözlere bak. Ne oldu? Aha, bir şey oldu. Yürüyemiyorum. Bitti galiba oyun ya. Kendisi hareket ediyor, ben bir şey yapmıyorum.
Ah lan. Görüyor musun? Elimizi bıraktı. Biz de burada kaldık ha. Gitgide büyüyor. Ben şimdi anladım olayı. O bizim kapışarak öldürdüğümüz adam da biziz. Kendi kendimizle kapıştık yani. Döngü içerisinde. Sonunun nasıl olacağını bildiği için bizi durdurmaya çalışıyorduk. Yani kendi kendimizi durdurmaya çalışıyorduk. Aga. Olaya bak. Biz kendimizi durdurmaya çalışıyoruz. Çünkü sonunu biliyoruz. Ah lan. Aslında kendini korumaya çalışıyordu. Bir kere daha aynı sonu yaşamamak için kendini koruyordu. Ah be. Evet arkadaşlar, bir serimizin de böylelikle sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki serilerde, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.